Merhabalar. Bugün Joe Biden ile Siyonizm yaklaşımın ne kadar ileri gidebileceğini göreceğiz. Neden ileri gidebileceğini göreceğiz. Çünkü vakti zamanında Yahudilere vaat edilen topraklara istinaden göreceğiz. Bu Yakın Doğu, Kenan Diyarı ve vaat edilen topraklar olduğu iddia edilen yerler Joe Biden'ın Milli Savunma Bakanı'nın PYD ve YPG silah yardımı yaptığını öngörürsek ve bunu biliyorsak eğer, bundan sonraki planlar bu Kenan Diyarı, Yakın Doğu ya da vaat edilen topraklar olan Filistin, Suriye, Lübnan ve İsrail. İsrail'i geçelim ama geri kalan 3 şehir için bundan sonraki sürecin riskli olduğunu söyleyebiliriz. Kendilerine vaat edilen toprakları ele geçirmek için bundan sonraki süreçte harekete geçecekleri, hemen yapmayacakları ama yavaş yavaş bu topraklar üstünde hakimiyet kurma üzerine gidecekleri kesin. Bunu hemen yapmayacaklar ama belli bir süre içinde harekete geçecekler. Tabii aynı zamanda bu durumda İran, Irak'ta tehlike altında. Buralarda yapacakları eylemler önümüzdeki dönemlerde bizim bunları çok konuşacağımıza ve buralarda hareketlilik olacağını öngörebiliriz. Aynı zamanda Türkiye'de de Akdeniz'in biraz daha ısınacağını öngörebiliriz. Çünkü Joe Biden Siyonist düşüncesiyle beraber Yunanistan'a bir yatkınlığı ve Yunanistan severliği var. Joe Biden bence çok uzun süre, yani yıllar boyu 4 yıl kadar orada oturamayacak olsa bile Ne oldu?